Günaydın arkadaşlar. Afrika'dan selamlar, Mozambik'ten selamlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi misafirimiz var, Uğur. Bayağı erken kalktım bugün. Çünkü bugün günlerden pazar günü. Annemler zaten pazar günlerinde erken kalkar, hazırlanıp böyle kiliseye gidiyorlar. Ve biz tabii ki hani misafirimiz olunca tabii ki erken kalkıyoruz böyle kahvaltı hazırlanmak için. Özellikle Türk bir misafir olunca, çünkü biz biliyorsunuz Türkler hani kalkıyor ve hani böyle direkt böyle kahvaltı yapıyor bildiğim gibi. Yani çok fazla oyalamıyorsunuz kahvaltı yapmak için. O yüzden misafirimiz aç bırakmamak adına böyle hemen uyandığında kahvaltı hazır olsun istiyoruz. Biraz uzaklaştım böyle rahatça konuşmak için, çünkü evin içinde konuşsaydım uyandırabilirdim. Uyandırmak istemiyoruz bizim misafirimiz o yüzden. Dün çok güzel bir gündü. Dün Uğur bizim evimize geldi. Güzel bir yerel yemeğimizi yedik.
Alacağım pirinci, batıracağım böyle. Çok iyi bir tercih. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Yöresel yemeğini de, tavuğu her yerde yiyebilirim ama bunu yiyemezdim.
<laughs>
O yüzden çok çok güzel oldu.
Ondan sonra köye gittik. Anneannemle tanıştık. Aha.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar güler yüzlü ailen ama. Annen olsun, anneannen olsun, sen.
Aha.
Çok güler yüzlüsünüz maşallah ya.
Orada köy yemekleri de tanımış oldu arkadaşlar.
2020'deydi herhalde, evet. O yüzden anneanne benim için çok özeldir.
Öyle. Cansın sen can. <laughs> Köyü gezdirdim.
<laughs>
Ondan sonra geç geldik yani buraya geç, eve geç döndük. O yüzden onun biraz yorgunluk olduğunu <laughs> düşünüyorum. Çünkü dün Maputo'dan geldi yani tam 3 saat yol buraya kadar. Ondan sonra buradan köye gittik vesaire. O yüzden biraz böyle uyandırmak istemiyoruz. Gürültü yapmak istemiyoruz. Daha saat çok erken. Arkadaşlar bugün Uhur'a için böyle yerel bir kahvaltı hazırlamak istiyoruz. Sağ olsun annemler de yardımcı oluyor. Tam şunu da eklemek istiyorum. Hani Türkiye'den gelen bir misafirimiz var ya, şu anda benden mutlusu yok. Ve hani inanılmaz cana yakın Uğur Bey ve hani çok samimi, pardon, çok samimi bir insan olduğu için sohbetimiz hani böyle normal geliştirdim. Hiç yabancılık çekmedik. Hani sanki böyle hani yıllardır tanıyormuş gibi <laughs> gerçekten öyle oldu. Kamera kapalıyken de zaten sohbetlerimiz hiç bitmiyor. Hani Türkiye'deymiş gibi hissettim. O yüzden hani çok mutlu oldum ya, çok hoşuma gidiyor hani Türkçe konuşan birisiyle Türkçe olarak muhabbet etmek benim çok mutluluk verir. Hani Türkçe konuşmayı inanılmaz derecede beni mutlu ediyor.
O yüzden Uğur buraya geldiği için gerçekten çok mutluyum. Ben Maputo'da olmamasına rağmen şimdi Mozambik Xai-Xai şehrine kadar gelmeyi tercih etti. O yüzden çok mutluyum yani. Çok teşekkür ediyorum kendisi ve hemen gidelim, hazırlıklar başlasın. Bakar mısınız, annem şimdi burada neler hazırlıyor? Burada yumurta var, patates var, havuç var. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada şey yapacağım. Böyle bir, evet. Ve çara arkadaşlar, salatamız böyle oldu. Burada salatalık var, havuç var ve tabii ki biber var. Mozambik. Böyle kapatıyorum. Biz Mozambik'te genelde böyle kahvaltılarda kahvaltı kültürümüz, salata yemek kültürümüz var. Genelde kahvaltılarda böyle salata da yiyoruz. O yüzden sizlere de göstermek istedim. Uğur için hazırlamak istedim. Umarım beğenir. Şimdi burada neler hazırlayacağım? Bir tane tatlı var. Mozambik'te en meşhur tatlısı diyebilirim. Bunu yapacağım. Biz puding diyoruz ama belki sizin konseptinizde bu bir kek olabilir. Ama biz puding diyoruz. O zaman bunu hazırlıyoruz. Bunun için ne lazım? Böyle süt lazım. Burada ne lazım? Bu bir yoğunlaştırılmış süt. Bu kadar yani. Sadece bu şimdilik kullanmayacağım. Sadece bu malzemeler kullanacağım. Şimdi hadi başlıyorum. İlk önce burada koyayım ne olur ne olmaz diye. Bir, iki yumurta, üç, yoğunlaştırılmış süt ekliyorum arkadaşlar. Şimdi normal süt ekledim.
Şimdi burada biraz böyle şeker koydum. Gördüğünüz gibi biz esmer şeker kullanıyoruz genelde. Burada koyacağım. Erimesi için şeker koydum. Arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş. Azar azar yanmasın şekeri. Sadece erisin istiyorum. Böyle. Az kalsa unutuyordum ama burada böyle azıcık vanilya eklersem iyi olur. Bu arada biraz böyle sessiz sessiz konuşuyorum çünkü Uğur hala uyuyor. Ayşe de uyuyor. Onları uyandırmamak adına. Bu arada benim şekerim de tamam, tam gaz. Yes. Bu tarafta da mandioka kaynıyor. Pişmesi için mandioka var. Sanırım Uğur ilk defa mandioka tadına bakacak. Kasava İngilizcesi, hani böyle <laughs> bir bitkinin kökünden çıkarılan bir şey var ya, hatta göstereceğim size. Nasıl bir şey fotoğraf koyacağım. İşte şimdi onu da hazırlıyoruz, haşlıyoruz suda böyle. Böyle. <laughs> Arkadaşlar bakar mısınız şimdi burada böyle o karamel sosu burada koydum. Şimdi bu arkadaş buraya koyacağım işte. Gördüğünüz gibi son bir kez karıştım. Ve bu arkadaş buraya gelmesi lazım. Böyle oldu. Şimdi kapatacağım işte. Bunu güzelce kapatacağım. Bu pencerede su koydum. Sanırım bu su yeterli olur. Ve bu oraya koyacağım. Böyle koydum. Kapatacağım ve 30 dakika boyunca pişecek.
Kimler geldi? Günaydın Ayşe. Sen artık buraya tek başına gelmeyi biliyor musun? Hı? Ayda. Ayşe. Günaydın. Yeni uyanmışsın. Oh. Birazdan senin banyosunu yapacağım ve kahvaltını, tamam mı? Günaydın der misin? Ayşe yeni uyandı. Bakar mısınız arkadaşlar? Ben tam soframızı koruyordum orada. Ayşe'yi gördüm. Hemen böyle geldi. <laughs> Aa, çok tatlısın. Gel.
Ana.
Günaydın.
Anne.
<laughs> Çok tatlısın. Ayşe yeni uyandı. Hemen o kapıyı açtı geldi. Dedim ki kızım sen artık tek başına gelmeyi biliyor musun burayı? Annem yönlendirdi büyük ihtimal. Annem hazırlıyor, kiliseye gidecek. Ayşe de burada. Gel gel, kuşların sesini duyalım. Gel. Gel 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 gel. Baksana ne kadar güzel bir gün. Bird. <laughs> Kuş demek. Bird İngilizce. Bakar mısın? Hani uyanır uyanmaz buraya getiriyorum. Bol bol kuş seslerini dinlesin diye. Hı? Ayşe? Günaydın prensesim. Uh-oh. <laughs> Hı? Sana?
One.
Hı. Ortamı artık keşfedebilirsin, tamam mı? Hı? Ortamı güzelce keşfet kızım. Efendim?
Aş. Aş.
Ayşe, Ayşe.
Ba.
Kwa kwa kwa. Evet, orada şey var ya, ördekler. Gördü. Kwa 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 diyor Ayşe. Ayşe kwa kwa kwa. Hı? Ördek kwa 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 der değil mi? Evet. Ayşe. Ayşe bebeğim, su ister misin? Yeni koydum bu su senin için. İster misin?
Olur.
Hı? Teşekkürler de anneciğim. Aferin. Suyunu iç. Ayşe suyu çok sever. Bol bol su içiyor Ayşe. Seni biraz böyle D vitamin al. Gel gel, çok güzel bir gün. Gel kuş seslerini dinleyelim dışarıda tekrar ve birazcık güneşlen. Çok mu güzel bir gün? <laughs> Ayşe insanları bakınca hemen böyle merhaba diyor. Mesela orada birkaç insanlar geçiyor. Hani ağaçlardan dolayı her sabah böyle bahçeyi temizliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi bütün bahçeyi biz kendimiz temizliyoruz yani. Bu tarafta da temizledik.
Ve hani sokaklarımızda biz sorumluyuz. Yani burada yaşayan halkı da sokakları tertemiz olması lazım. Burada birkaç tane yaprak bıraktık çünkü yağmurdan dolayı hani toprak kayıyor. <laughs> Yani o yüzden burada birkaç tane yapraklar bırakıyoruz ki zamanla düzelsin burayı o yüzden. O yüzden taşlar da koyuyoruz bazen şeyden dolayı. Bakar mısınız ortamı? Böyle. Güneş iyi mi geldi? <laughs> Şimdi tekrar eve gideceğim. Orada Ayşe için su ısıtıyorum. Banyo yapsın güzelce. Değil mi? Hani Ayşe uyanıyor uyanmaz. Önce böyle bir rutin oyun oynuyoruz biraz. Ondan sonra banyo yapıyor. Banyo yaptıktan sonra böyle kahvaltı yiyor. Öyle. <laughs> Yani günde Ayşe iki kez banyo yapıyor. Hani normal şartlarda sabah ve akşam tam yatmadan önce böyle banyo yapıyor. Öyle. Ama özel durumlarda işte üç kez de yapabilir. <laughs> Yani gerektiği durumlarında. Fifi günaydın de bakalım. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Fifi de bayağı yardımcı oldu bu sabah. Böyle hazırlıklar yaparken. Hatta koydayken o kadar güzel bir tavuk hazırladı ki Uğur bayıldı. O video izlemişsinizdir sanırım bu saate kadar. Hani arkadaşlar evlerde direkt böyle sıcak su çıkmadığı için hani en azından bu evde böyle bir sistem yok. O yüzden Ayşe için su ısıttım biraz. Öyle. Annem hazırlandı. Kiliseye gidecek birazdan.
Mas é só quando estás a ver cheio o fim.
Okay. Az kaldı dedi anne.
Yeni uyandık.
Orada. <laughs> Nasıl uyudun Uğur?
Çok şeydi ya.
Nasıl keyifler? Aha.
Otobüs yolculuğu yaptım ya.
Evet.
Ondan dolayı bayağı yoruldum. Köye gittik, dolaştık falan. Bir uyumuşum, işte kalktım. Daha geceyi hatırlamıyorum.
Ama dinledin değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
Çok sevindim.
Çok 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 dinlendim. Çok güzel dinlendim yani ben de.
<laughs> Biz de iyiyiz. Ayşe de iyi gördüğün gibi.
Ayşe çok tatlı olmuş.
<laughs> Evet.
Bak kızlara bak ne kadar güzel giyinmişler, süslenmişler.
Aynen. Onlara şimdi biraz kiliseye bırakmam lazım. Malum pazar günü ama hemen geleceğim.
Tamam. Hiç acele etmeye gerek yok.
Aynen sen rahat ol.
Ben buradayım.
Su var burada, içebilirsin bu arada.
Tamam, tamam ben hallederim.
<laughs> Tamam birazdan görüşürüz.
Ayşe görüşürüz.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Görüşürüz.
İşte kiliseye ulaştık arkadaşlar. 3 dakika hemen ulaştık. Çok uzak değil. Şimdi ben eve döneceğim. Onlar kiliseye gidiyor şimdi. Hemen geldik, böyle 5 dakika bile olmamıştır belki de. Yani 5 dakika geldik. Hemen geldik Uğur.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayşe.
<laughs> Ayşe?
İyi, iyi bırakıyor annenleri.
Aha.
Üzülmüyor.
Bıraktı. Arabada olduğumuz için ağlamamıştır. Burada gördüğünüz gibi ne yaptım? İşte mandioka. Yumurta ile beraber kızarttım. Şimdi çıtır çıtır olmuştur. Böyle buraya koyuyorum. Hazır kahvaltımızı. Böyle sofranın. Uğur bizim hazırladığımız yerel kahvaltısı. Mandioka yani. Tadına bakmadım doğrusu. Nasıl oldu?
Bu
Neye benziyor ki acaba?
neyle neyin karışımı biliyor musun?
Aha, aha.
Türkiye'de. Patates ve pırasanın karışımı gibi. Patates yumuşaklığında biraz pırasa tadı geliyor.
Güzel oldu.
Ama çok lezzetliymiş. Bir ağacın kökü değil mi bu?
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel olmamış mı? Ama patatese benzemiyor mu?
Afiyet olsun.
Sen patates yedin bizde kızartmaya.
Hı hı. Biraz benziyor.
Benziyor biraz ya, evet.
Biraz benziyor.
Patates yumuşaklığında, kıvamında böyle arkadaşlar ama pırasa tadını da alıyorum ben biraz. Kızartılmış pırasa olur ya.
Hı hı.
Çok güzelmiş ya.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
<laughs> Şimdi hazırladığım kek deneyecek. Hadi bakalım.
Bildiğiniz böyle yumuşak puding kıvamında kek gibi. Böyle çok yumuşak.
Hı hı. Ama çok şekerli değil mi biraz? <laughs>
Ben severim ama. Ya ben şekerli şeyleri severim.
Aha, çok az şeker eklemeye çalıştım. Çok fazla olmasın.
Ama çok
Genelde çok şekerli olur ama ben az.
çok farklı bir tadı var. Üstündeki o ne o bilmiyorum ama şurubu çok tatlı böyle.
Aha.
Çok şey farklı böyle. Ya arkadaşlar yumuşacık. Ben <clears throat> Uğur sen her şeyi beğeniyorsun diyeceksiniz ama <clears throat> gerçekten lezzetli böyle. Yemesi rahat şeyler benim genellikle hoşuma gidiyor. O yüzden hoşuma gitti yani. Baksana yumuşacık ya.
Afiyet olsun.
Çok tatlı bir şey var ya.
<laughs>
Üstüne o kattığın neyse şu. Adı ne bu turuncunun?
O da karamel.
Karamel gibi ama farklı bir şey var böyle.
Aynen.
Karamelden biraz daha farklı bir tat geliyor. Çok hoşuma gitti o yüzden. Yumuşacık bir de. Bak sürekli yediğim için anlayabilirsin.
Beğendiğine sevindim. <laughs> Çok sevindim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. <laughs>
Kız gerçekten çok güzelmiş ya.
Öyle mi? O zaman demek ben çok becerikliyim yani.
Valla. Maşallah, nazar değmesin sana.
<laughs> Yaptım. Çok şükür tuttu yani kıvamı senin için.
Çok. Bir de şey yesin ama. Mesela Flora yesin bakalım o ne diyecek.
Aynen.
O daha önce de yediği için.
Flora. Gauga a dosilel.
Câmara luz.
Ediyorum aman düşmesin. Şöyle. Hı.
Hı.
Böyle bir tatlı.
Gel bakalım.
<laughs> Que tal?
<laughs>
Annem.
Ah, é bom.
Beğenmiş mi?
Ok, beğenmiş.
Ha.
Aha.
Ayşe.
Gerçekten bugün çok şanslıyım. Yaptığım puding kıvamını güzelce tuttu arkadaşlar. Bakar mısın? Bir şey söyleyeyim mi? Heyecanlılıktan da bir şey yemedim. Ama genelde böyle sabahlarda çok fazla yemek yemiyorum. Bu tatlının çok güzel. Ayşe yemek yedirdik. Şimdi Flora da yemeğini yiyecek. Bol bol yiyebilirsin. Pode servir. Sana yardımcı olayım. Hani arkadaşlar Flora sağ olsun Ayşe konusunda bayağı yardımcı oluyor. Hani özellikle video çekmek istediğim zamanlarda da hani gerçekten yardımcı oluyor Flora. Pode levar. İlerideki zamandan onunla ilgili bahsedeceğim arkadaşlar. Detaylı bilgiler <laughs> vereceğim. Çok güzel. Şimdi Uğur Bey ile çok güzel bir kahvaltı yaptık. Nasıl buldun kahvaltımızı?
Ben çok beğendim. Her şeyi, sadece kahvaltı değil. Her şeyi çok beğendim.
Aha.
Yani seninle geçirdiğim şu vakit böyle sizin ailenizle falan çok hoşuma gitti. Çok mutlu oldum yani. O yüzden çok teşekkür ediyorum sana yani.
Çok sevindim gerçekten.
Sayende şimdi bir de hiç bilmediğim bir şehre gideceğim yani.
<laughs>
Çok güzel bir şehir önerdin bana.
Aynen. Orası çok güzel. Inhambane diye geçiyor.
Şimdi gideceğim. Buradan 4 saat falan bir mesafesi varmış.
Orayı mutlaka görmek istiyorum dedi Uğur. O yüzden oraya gidecek. Şimdi otobüs durağına kadar uğurlayacağız. Maalesef zaman o kadar çabuk geçti ki keşke biraz daha kalsa.
Evet. Keşke.
Ama belki hani bir gün aynen inşallah kim bilir.
Türkiye'de görüşürüz. Evet, Türkiye'de görüşürüz.
Evet.
Sen de Türkiye'ye geldiğin zaman mutlaka bu aynı ziyaretin Türkiye versiyonunu istiyoruz.
Mutlaka gelmek isterim.
Aynı bu şekilde ben de Ayşe, Nalya'yı ve Ayşe'yi ailesini, ben Samsunluyum arkadaşlar.
Evet.
Samsun'u gezdiririm. Ya istediğin her yeri gezdiririm sana yani.
İnşallah.
Hadi bakalım hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı. <laughs> Ayşe o zaman görüşürüz de diyelim.
Ayşe.
Arkadaşlar bol bol like, yorum atmayı unutmayın.
Bye bye.
Sizi seviyoruz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
<laughs>